Aleyküm. Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, beni bu canlı yayında izleyen herkese, kardeşlerime, dostlarıma selam ediyorum. Bir vadi. Ülkemizin güzellikleriyle, ülkemizin özellikleriyle hepimiz tabii her an her yerde karşılaşıyoruz. Ülkemiz baştan sona kadar güzel, ülkemiz baştan sona kadar özel. Yani bunu baştan söyleyelim yani. Ülkemiz gerçekten de özel bir ülke, güzel bir ülke. Biz Allah'a çok şükretmeliyiz. Özel bir ülkede, güzel bir ülkede yaşıyoruz. Ve bugün burada bir vadideyiz. Şırıl şırıl su akıyor. Tertemiz, berrak bir akış var. Vadi boyunca böyle kıvrıla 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 gidiyor. Yani bayağı kıvrılıyor. Dağlar arasında kıvrılıyor. Neresi diye sorarsanız burası Munzur Vadisi ve Munzur Çayı veya Munzur Nehri. Tabii bu nehrin biz şu an itibariyle belli bir noktasındayız. Biz bu nehrin nasipse çıktığı Munzur Nehri'nin çıktığı gözelere gideceğiz. Ovacık'ta, Ovacık tarafında. Oraya doğru gidiyoruz şu an. Gerçekten de muhteşem bir doğa. Allah'ın bizlere sunduğu bir doğa. Burada da Munzur Vadisi Milli Parkı'nı tanıtan bir levha görüyoruz. Munzur Vadisi'ni tanıtan bir açıklamalar var burada. Ne yazıyor burada? Munzur Vadisi Milli Parkı kendine özgü topografyası ve zengin biyoçeşitliliğe sahiptir. Yani zengin bir tabiatı var. Munzur Vadisi'nin flora ve fauna zenginleri, flora demek bitki demek, fauna hayvan varlığı demek. Bölgenin ekolojik önemini vurgular. Milli Park her mevsimde farklı renklere bürünen çiçeklerle dolu çayırları, dağların eteklerindeki ormanları ve yaban hayatının barındırdığı yaylalara sahiptir. Milli Park oldukça çeşitli endemik bitki, yani buraya has nadir bitkiler ve nadir hayvan türlerini, yani yaban hayvanlarını barındırmaktadır. Buraya özgü neler var diye sorarsan fauna flora'da mesela kırmızı benekli alabalık. Buraya özgü bir, bu nehre özgü bir fauna. Efendim vaşak var burada. Vaşak yani bu vadide Munzur Vadisi'nde vaşak yaşıyor. Buraya özgü. Efendim susamuru var. Susamuru. Buraya özgü kurt var. Munzur Vadisi'ne özgü kurt var. Bitkiler olarak da Munzur acı çiğdemi, Tunceli sarımsağı, ters lale. Mesela buraya özgü bir bitki ters lale.
Böyle şeyler var, böyle bitkiler var. Munzur Vadisi'nde bir seyahat halindeyiz. Buradan nasipse yolculuğumuz Munzur'un su gezesine doğru gidiyoruz. Allah yolculuklarımızı hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Evet sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, ülkemizin güzel bir yerinden, özel bir yerinde yayın yapıyorum. Tabii buraya çok da ziyaretçi geliyor. Turist geliyor. Çünkü burası görülmeye değer bir yer. Mesela burası da bizim bakanlık tarafından hediye edilmiş bir konteyner. Çevre Şehircilik Bakanı tarafından hibe edilmiştir diyor. Tunceli Valiliğine, özel idareye hediye edilmiş bir konteyner. Bu arada Tunceli'yi gelişmiş buldum, temiz buldum, güzel buldum. Gerçekten de huzurlu ve güvenli buldum. Allah bu huzuru, bu güveni sonsuza kadar ülkemizin her noktasındaki bu huzuru ve güveni Allah sonsuza kadar daim eylesin. Nerede huzur varsa orada gelişme olur. Orada güzellikler olur. Evet. Buradan bir yayın yapıyorum. Sizlere tanıtım yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şırıl şırıl su akıyor. Munzur Vadisi'nden selamlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şöyle biraz daha tepeye çıktık. Arabamızın olduğu yere doğru geldik. Evet, buradan herkese hayırlı günler.